Sana söyleyeyim 3 tane. Orhan Baba.
Orhan Baba, Ferdi, Müslüm.
Minibüse bak. Sen biliyor musun bak minibüste böyle bak. Bak bak bak.
Hiç de yok göster. Bak bak bak.
Vitese böyle takarsın bak bak. Tak.
Bir de orada şey olur.
Haydi.
Orada şey olur. Bak bak.
<laughs> Biliyorsun değil mi?
Ya ne oluyor ya?
Minibüsleri biliyorsun değil mi? Tak tak falan böyle.
Göster. Bak tak tak.
Tak haydi falan. Ben mesela şoförlüğü mavinlikte öğrendim küçükken.
Dolmuşta öğren. Bravo.
Helal olsun.
Allah çarpsın bak küçükken bizim ya evet Yahya
Yani minibüs muavinliği.
Gültepe'de muavinlik mi yaptın?
Kemal Beşiktaş hattında evet aşağıda bizim derenin oradan
Gültepe. Ya Kemal dedim. Baba bir vites işareti yaptı tam muavin.
bir dakika dur.
Tak tak.
Dur bir dakika dur ya.
Derenin oradan aşağıdan bizim bir dakika Yahya Kemal'den aşağıdan Şişli hattında minibüsler orada öğrendim kardeşim.
Beşiktaş'a giderdi dolmuş.
Aa.
Kardeşim ben 13-14 yaşından beri hayatımı kendim kazanıyorum.
Doğru doğru. Muavinlik yaptın mı hakikaten Sinan abi sen?
Allah'a şükürler olsun. Hepsini baba şoförlüğü orada öğrendim zaten ben. Ondan ben iyi şoförüm.
Dolmuş şoförlüğü.
Ondan iyi şoförüm ben.
Aa, iyi şofördür ama.
Benim şoförlüğüm iyidir.
Bak zaten bak.
Gözüm kapalı ben gözüm kapalı sollarım bak ben sana söyleyeyim mi?
İyi şoför, iyi şoför.
Ben nasıl araba kullanırım biliyor musun bazen?
Schumacher'den iyi.
Hayır bir dakika. Ellerimi kullanmam biliyor musun? Erto.
Ne o?
Biliyorsun sen. Dizlerimle kullanırım arabayı.
Evet, dizleriyle kullanıyor.
Dizlerimle direksiyonum. İnanmıyorum.
Hatta dizleri yorulduğu zaman nefesiyle.
Sakarım dizlerimle. Ellerimle mesela saçıma falan böyle bakarım falan.
Yapma.
Ellerimle falan böyle.
Sen bir de
Dizlerimle. Değil mi?
Trafik
bir Karadenizli
Hakikaten
polislerine buradan suç duyurusunda bulunuyorum.
var.
<laughs>
mavinlik mesela. Bu ülkeye mesela mavinliği yayan da benim.
Ne?
Muavinli yaya sensin.
<laughs> Onu da mı sen buldun?
Yalnız bak demin Ertem Sinan Engin bir
<laughs>
Efendim.
muavin işareti yaptı. Tam işte hocam bak. Şimdi tak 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 tak. Bak yapamıyorum ben, beceremiyorum.
Nasıl?
Sana bir şey söyleyeyim mesela mavinlikte çok önemli şey nedir biliyor musun
Yani vites atıyor, vites atıyor. Göster abi.
Bir dakika dur abi.
mavinlikte mesela? Mavinlikte çok önemli şey. Yer var mı der mesela.
Dolmuş muavin.
He.
He.
Şoför falan şey.
Gel abi az önce az sonra biri inecek.
Yolcu. Var abi yer. Aslında yer yok. Aldım mı? Ya baba sıkışırsın geç.
İleride bir abi inecek falan mı?
Alalım abi fazla hasılat olsun diye.
Peki sen polis gördüğü zaman çök dedin mi muavin olarak?
Yok abi o zaman ne polis öyle. Ya o zaman öyle bir kurallar yoktu.
Çök diyordun. Kemal Sunal filmlerinde var. Çök diyor, çöküyor.
Öyle bir şey. Öyle kurallar yoktu. Öyle bir şey yoktu. Ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Yani tıklım tıkış gider miydiniz?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Ya hocam bir minibüs dedin nerelere gittik ya?
Bir şey söyleyeyim sana. Hayır hayır. Ciddi söylüyorum gırgır.
Dolmuş.
Magirus minibüsler var ya.
Oo Magirus,
He.
Abi sen ne diyorsun baba onunla?
Magirus.
Sen var ya.
Neler yaptın?
Sen ne diyorsun baba?
Sen bayağı muavinlik yaptın mı ya?
Bak ben sana bir şey anlatıyorum. Yine yapmazsın.
Para mara topladın mı yani böyle millet?
Baba ne mavinliği baba. Her şey su sattık, her şey simit.
Dolmuş üç.
Bak hiç unutmuyorum. Çok küçüktüm mesela. <laughs> Bir apartmandan mesela çağırdılar simit parayı vermedi. Kaçtı kapıyı kapattı. Her şey 13-14 yaşında. Abi
Simidi verdin, parayı
Ay.
yaptık baba.
alamadın.
Bütün işleri yapmışız
Ya Ertem.
Bravo, bravo.
Allah.
Helal olsun.
Allah bak dinle. Bütün işleri yapmışızdır.
Bence gurur duyulacak bir olaydır.
Hiçbir türlü kanun dışı olmadığı sürece her işi yaparız.
Oo, gurur
Hiçbir şey
Evet.
duyulacak.
olmaz.
Bravo. Aferin Sinan.
Ama onun için dediğim gibi
Magirus, Magirus.
Evet.
mavinlik, minibüsçülük çok kutsal bir iştir.
Kesin.
Bu minibüsçülüklerle büyüdük hocam biz.
Dolmuşçuluk.
Ya.
Biz bu arabesk müzikle büyüdük. Biz
Evet.
Hani bundan bravo.
arabesk bir insanız.
Bir dakika bundan bir
Evet.
Sen her şeyi alkışlıyorsun.
dakika.
Buradan nereye biliyor musun?
Sinan abi konuşuyor, alkışlıyor.
Hayır bundan bir dakika. Bir dakika.
Ahmet Hoca hiç
Ahmet Çakar konuşuyor,
Ay
bir beni
alkışlıyor.
alkışlamıyorum,
Yalnız tuhaf bir
alkışlamıyor.
alkışlamıyorum.
Bir tek beni alkışlamıyor.
şey var. 8-10 hafta önce burada Rasim'le ayağa kalktığımız bir Fordçuluk münasebetine girdik.
Onu minibüsten öğrendim.
Hocam minibüste var onlar zaten hep var. Filmlerde de var.
Müdahale ederdik.
Şu anki filmlerde de var.
Müdahale tamam.
Ben mesela bir tane mesela Fordçu birisi vardı mesela minibüste.
Dolmuşçuluk. Dolmuşta. Ha.
Aa indirdim yolda indirdim ya. Kadın dedi ki bu dedi ne yapıyor falan dedi. <laughs> İndirdim yolda attım mesela. Vardı öyle terbiyesizler. Hiç affetmem.
İstanbul'da hiç dolmuş denmez mi hocam? Bak bizim İzmir'de minibüs denmez biliyor musun?
Ya Rasim bak. Sana anlatayım bir şey söyleyeyim mi?
İzmir'de dolmuş denir.
Rasim bak bir şey söyleyeyim.
Çiğdem denir.
Hayatında minibüse binmedin.
Rasim.
Dolmuşa binmedin, onun için konuş.
Ya bindim ya dolmuşa kaç defa bindim ya.
Şu söylediklerim bakın.
Seni zaten bilsen atarlar biliyorsun değil mi?
Bakın bu söylediklerim benim. Hocam bu benim söylediklerim 13-14 yaşında olan hadiseler. Hem Beşiktaş genç takımında oynuyorum bunları yapıyorum. Zaten 16 yaşında A takıma çıkıp oynamaya başladık.
Tabii de para kazanma.
Para kazanmaya başladık.
17 yaşında yırttın.
Ondan sonra zenginliğe adım attık yavaş yavaş. Yani zenginliğe adım attık.
17'sinde yırttın mı?
17'sinde yırttık Allah'ın izniyle. 17'sinde yırttık Allah'ın izniyle.
Bu ne lan?
Onun için ben sana bir şey söyleyeyim. Orhan abi mesela. Abi bak Abdülkerim de yanındaki bir de.
Evet. Müslüm.
Minibüslerde babana bak. Ferdi Tayfur o zamanlar.
Ferdi. Tabii.
Orhan Gencebay,
Oo.
Müslüm.
Müslüm Gürses.
İbo.
Eskiden mesela İbrahim Tatlıses de şeydi ama abi Orhan abi,
İbrahim Tatlıses. Nispeten.
Hakkı Bulut.
Ferdi abi falan bunlar bir numara. Minibüslerin yıldızıdır.
Üçü Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi.
Yıldızlı. Bu kadın şarkılar var ya, bu popçular falan var ya bunlar.
Orhan Baba, Müslüm. Şey yok muydu ya? Bergen çalmaz mı?
Kadıncılar yok mu abi? Ne Bergen falan, Allah rahmet eylesin.
Bergen. Allah.
Bergen öldü değil mi?
Yok öyle bir şey.
Allah
Öldü abi.
Yok yok Bergen abi.
rahmet eylesin.
Öldü. Magirus'taki vites arttırma ve yeniden sürme hareketini yapar mı?
Yapayım mı?
Buyur Sinan abi. Bir gösterin abi. Sinan Engin'i göster.
Seni kırmıyorum.
Bir minibüs gösterin.
Seni kırmayayım.
Size bir ilk anımı anlatayım mı?
Seni kırmayayım hocam bak.
Anlat hocam.
Bak.
Hocam bak bak.
Bir dakika.
Hocam. Haydi oğlum doldur kapat.
Edirne Kapı, bir dakika kardeşim.
Bir dakika bir dakika.
Edirne Kapı Sultan Çiftliği'ne biniyorum.
Evet.
Çok uzun yıllar önce.
Ne zaman biniyorsun?
30 yıl önce.
Ben şu minibüs yapayım mı? Rasim istedi.
Şoför kim biliyor musunuz?
Bir dakika abi.
Kim?
Abdurrahim Albayrak.
Ya!
Yalan. Kur'an çarpsın. Minibüs şoförü.
Ne oluyor?
Ne var bunda?
Ne oluyor ya?
30 yıl önce bahsediyorum.
Gel buraya. Rasim'i gösterin.
Bu nereye gitti?
Rasim'i gösterin. Rasim. Nereye kaçtı ya? Sen ne dedin ki hocam? Ben seni dinlemedim bir anda. Kusura bakma, özür dilerim.
Ya Edirne...
Ne oluyoruz ya?
Ya Ertem duymadın mı? Edirne Kapı Sultan Çiftliği minibüse binmiş. Minibüse bindim. Abdurrahim Albayrak yıllar sonra. Ya niye gülüyorsunuz kardeşim? Ya niye gülüyorsunuz?
Hocam ben gidiyorum, içeri gidiyorum.
Ya bir dakika kardeşim.
Hocam sen var ya.
Bir dakika ya.
Hocam sen var ya. Hocam yapma.
Hayır.
Hocam.
Hayır. Bu Sayın Abdurrahim Albayrak'ın onurudur, şerefidir. Niye?
Ya ille
Adam
Ertem muhabbeti Sinan Engin.
bir dinle. Hocam ille bir enteresanlık mı katacaksın ya?
çok basit.
Ya normal bir şey yapıyorsun ya.
Kardeşim 80'li yıllar ya da 70'li yılların sonu.
70'lerin.
Edirne Kapı'dan Sultan Çiftliği'ne gidiyorum.
Evet hocam.
Da nereden? O zaman tabii ki Abdurrahim Albayrak. Daha sonra yıllar sonra ben hakem oldum.
Ertem.
Abdurrahim Albayrak tribünlerden tanıdım.
Edirne Kapı Sultan Çiftliği.
Tabii Abdurrahim Albayrak.
Hocam nasıl bir gündü? Önce onu söyle. Yağmur var mıydı? Güneşli miydi?
Vallahi hatırlamıyorum ama yani özel bir gün.
Minibüse bindim. Bir saniye, bir dakika.
Hocam
Üst üste koy. Bir dakika, üst üste olmasın.
79. Yıl 79.
Bir saniye. 1979 yılı.
Sinirim bozuldu.
Abi tam tarihi nasıl söyleyeyim size ya?
Bir dakika. Tamam, 80 yılı.
Hayır efendim, 70'li yılların sonu filan.
81 yılı. 70'li yılların sonu 71 değil herhalde hocam.
O 79 hocam,
79 işte.
Tam
Bir dakika.
80 80.
hatırlamıyorum kardeşim.
Rasim bir dakika.
12 Eylül öncesi.
Rasim bir dakika.
Ya
Edirne Kapı, Sultan Çiftliği, bir tane iri
Abdülkerim Hoca bir saniye.
ben heyecanlandım.
yapılı, uzun boylu bir çocuk.
Tamam, minibüse bindin. Duraktasın.
Abdurrahim Albayrak.
Tamam.
Aradan yıllar geçti. Abdurrahim Albayrak'ı ben çok sık maçları gel. Hakem olarak Galatasaray tribünde çok sık görmeye başladım.
Ya görüyor musun?
Ondan sonra o sanayide büyüdü, işte taşımacılıkta büyüdü. Galatasaray başkan oldu, as başkan oldu, şu oldu, bu oldu. Ne var bunda? Sanki bunu Abdurrahim Albayrak ancak helal olsun
Helal olsun. Bu sıfırdan
Demin
denir.
yükselmektir.
gülüyordun.
Şerefinle, namusunla adam yükselmiş, bu yara gelmiş.
Hayır gülmedim.
Ne var bunda?
Sıfırdan zirveye yükselmektir ama şimdi ben aniden hocam ben minibüse bindim. Şoför de Abdurrahim Albayrak'ı deyince işte bir şok oldu yani.
Ya kardeşim hattı söylüyorum. Edirne Kapı Sultan Çiftliği hattı.
Hocam Aksaray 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 der miydi?
Mavi bir minibüs hattı.
Mavi mavi minibüs kullanıyordu.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Minibüs şoförü de olabilir.
Gurur duyulacak bir şey kardeşim.
Ne var bunda? Hamallık da yapabiliriz.
Bir şey söyleyeyim sana.
Bak.
Bak böyle anlayamazsın biliyor musun?
Aynen öyle. Taş da
Bir
Şişti mesela.
taşıyabiliriz.
dakika bir
Bak
Aynen öyle.
göstersin.
dinle. Bak
Demin yine arada
Ay
Ertem.
kaynadı.
ya dur be oğlum ya.
Ertem.
Bir dakika bir dakika. Şimdi Gültepe yıl 1978, 79, 80,
Anlayamazsın.
Ulan 25
81.
Anlayamazsın.
dakika oldu, Emenike diyeceğim
Hocam
80 değil ya.
dedirtmiyorsunuz.
Boş
Yok ya ne?
79,
ver bu Albayrak
Yok ya olur mu Rasim
78,
daha güzel.
ya?
Boş ver
sen
76.
Emenike'yi.
64'lüsün.
Bu kıyak.
76, 77 dinle.
76, 77.
Mesela Şişli değil mi? Şişli.
Oy.
Şişli
Yani Gültepe Şişli değil mi?
Benim
Beşiktaş'ta olmuşum.
Mesela anlayamazsın ne dedi mi?
başım ağrıdı. Ha.
Şişli, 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 şişli.
<laughs> Evet doğru.
Vitamin aldım ondan olur mu?
Nasıl?
Hocam önemli bak.
Hocam anlayan Şişli'ye gidiyor mesela.
Bak bak böyle bak.
Şişli, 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 şişli.
Öyle derler tabii.
Anlayamazsın mesela. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş.
Peki şey nasıl ya al.
Belki ben Beşiktaş diyorum ya oradan ha. Abi hadi oğlum doldur bakalım. Tak tak haydi. Falan böyle hareketler böyle.
Bir daha bir tamam bir Sinan Engin'i göster
Yani
Ya hadi yeter
arkadaşlar.
Dur be yeter be oğlum ya.
ya tamam. Hadi yeter ya, hadi yeter ya.
siz Abdurrahim Başkan, Abdurrahim Albayrak öyle anadan babadan doğma zengin,
Sinirleniyorum ha. Hadi yeter. Hadi yeter.
Öyle diyor kendi kendine.
varlıklı tabii mücadeleyle gelmiş adam. Şimdi gelelim.
Hadi yeter.
Ne?
Şimdi gelelim Allah'ın gazabına.
Evet.